Merhaba. Hadi bakalım şimdi oyuna. Hadi Emirhan. Takip ediyorum seni. Hadi gel. Sen önden. Evet. Tamam hadi yürü. Doğru oraya gidiyoruz. Hangisiydi? Dönerliği mi? Hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Hadi bakalım biraz hızlı ol hızlı çabuk parkurlara gidelim seninle. Hadi devam yapıştım mindere. Hadi gel. Nereye şimdi şu büyüğe gidelim gel. Büyükten birlikte kayalım mı? Ben He? Birlikte kayalım mı orada? Hadi bileyim. gel önce sen şuradan tırma. Hadi bakalım. Oradan gideceğiz biz. Evet. Hadi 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 şimdi herkes kaysın sonra da biz kayacağız bekle bekle şimdi çocuklar kaysın. kalsın sonra biz tamam mı hadi kay sen de bana bak bana bak kayıyoruz kayıyoruz çabuk sen ondan <laughs> Ay ne kadar eğlenceli ya burası. <laughs> Beni bekle ama çok hızlı gitme. Hadi nereye gidelim nereye gel şurada zıplayalım biz ya gel birlikte zıplayalım. Bak bak Emirhan Emirhan nereden nereden? kaydıracağım gel bin beni bekle tamam mı Emirhan çok da yavaş ya çok yavaş bu Hadi gel şimdi başka bir şeye gidelim sen buradan çıkalım oradan gidelim tamam mı Hadi hadi koş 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 hadi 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 beni bekle ama çok uzaklaşma göremem şişme her şey öyle <laughs> Bak gel gel <laughs> Orada mı? <laughs> Emirhan ben oraya gelmem sen git. Mama. Sen git aşkım. oyuncaklar koymuşlar masa. Nerede? Bak gorile bak gorile yukarıda. Kaymadın hiç sen gorilden. Baksana ya ne bak. kadar güzel. Bak tren de var tren. Ha buraya mı çıkacağım? Buraya mı? Ha buna. Dur ben onun yerini bulalım. Gel sen de bunun yerini bulalım diğer taraftaydı. Onun yeri. İşte, ya. Biraz... Emirhan... Ay masal. Tırmanma <laughs> duvarını görüyor musun? Bak burası işte. Burası. Hayır insanlar buradan çıkıyor. Gel buradan çık. Mickey Mouse'lu trene bin öyleyse. Tamam mı? Hadi gel. Hadi gel baksana. Çok tatlı. Sen oradan çıkacaksın. Arkası bak görünüyor. Arkasından kayacaksın. Hadi. Arkası görünüyor. Ben yardım edeceğim sana. Hadi bakalım. Geliyorum karşıya. Geliyorum bekle. Bak buna çık. Bunda zıpla. Var. Burada çıkışı var gel. Gel gel gel. He, ee, aferin. Buradayım. Gel buradan alayım seni. Şu karşıdakilere gidelim şunlara. He? Ya, oraya gidelim. Bak köpek balığı falan var. Hadi gel. Sabri Tamam. Tam. Gel aşkım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bak orada merdivenler var. Merdivenden çıkacaksın. Tamam mı? Bakalım çık. Ben de geliyorum. Hadi. Sen git önden. Bak merdiven orada zaten görünüyor. Hadi git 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 git. Git şuradan. Bak buradan. Hadi, hadi hadi hadi. Burada. Bak bu delikten gir. Gir bu yuvarlak dairenin içinden. Gir. Aferin. Gir aşkım. Diyorum Bekle beni orada. Bekle aşkım. Hadi geç. Ortaya otur. Otur ortaya. Heh. Hoppa. Hadi kay. Hadi bakalım. Eyvah. Bir şey oldu. başka yere gidelim ya Hadi yürü Hadi boş var burayı sonra ama tamam mı şimdi gel gel 1 2 3 Evet çok hızlı Hadi şimdi başka yere Hadi başka yerlere gidelim senle. Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Hoppa. <laughs> Artık. Hadi gel, elimi tutacaksın birlikte. Hadi yürü. Hadi sen de zıpla. Hadi birlikte zıplayalım. Kardeşim, hadi. Hoppa. <laughs> ha. Tamam hadi gel. Gel işme. Kardeş de gelmiş. Hadi zıplayın. <gülüyor> Hoppa. <gülüyor> Thank you. Kaladı. Hadi, hadi. Hadi Emirhan. <laughs> Emirhan hadi bebeğim hadi, hadi lütfen. Yorucu, yorucu tabi bu. Çok terledim. girelim Emirhan? Diğer bak diğer parkun diye yere gitmedik gidelim mi? Evet. Hadi gidelim. <laughs> Önce itfaiyeye girelim. Ay, ay. Doktor da var. Ay, ay. Hastane manav hangisi? Bak ama bak bak yangın söndürme aleti getirmişler buraya. Bakar mısın? Hadi en sondakini tut. Hadi en sondakini tut. balkonlar yanıyor. Baksana üç tane itfaiyeci var. Onlar yetiştiremiyorlar. Yardımcı ol onlara. Aferin. Hadi gel. daha var hadi. Selam. Hadi, bir selam. hadi gel başka yere gidelim. Demir oluyor. Hadi gel dinozora gidelim. Dinozora buradan gideceğiz buradan. Anne bak Burada değil bak. Burada gidiyor. He yani, o hangisi? Gorilli mi? İğitimli. Gorili. hangisi o turunculu Ejderha o oraya mı Hadi bakalım gidelim oraya bak Bunlar yeni tren gelmiş oraya bir tane tren var bu var bu her zaman vardı zaten bakar mısın Ejderha Hadi. Aa, yanlıştan kaydın. Şundan kaysaydın kayabilirdi. Bak o daha iyi gördün mü? Gel seni trene bindireyim ben. Küçücük bir tren var. Şişme. Nereye? Bak resmen dans ediyor. Kaydın sen git bir daha çık da bekleyeyim. Tamam. Hadi çabuk. gidelim gel o şeye. Parkurlu olan var ya. Macera Adası var ya. Oraya gidelim. Ne yapıyorsun? Evet, gidelim mi? Hayır Bir daha çok. benim için mi teşekkür ederim? Ama bozma. Tamam bozmayacağım. Böyle koyuyorum onu. Ben mi? Ona oturmayayım. Sen otur. Hayır. Yere mi? Yere mi? He tamam hadi. Hadi Hadi gel. Şöyle yapalım. Tuğla koyalım. Ne? Tuğla koyalım aşkım. Böyle. Bak. Bak böyle. Bak bak balığa bindirsin baba seni pembe balığa. Ama onunla çocuk oynuyor ya. Emirhan gene aynı yerde. Emirhancım, ay masalcım mutfakçılık oynayalım mı? Bak şurada mutfak var. Mutfağa gidelim bak orada mutfak var. He? Yalnız senin kulen de güzel oldu. Masal. Kulemiz harika bunun için böyle evet. ev olsun Uze, benim ne A, bana tamam tamam ona da, ona da Tamam sana mı verdim Tamam Aferin sen hastasın ya gel Hadi doktora götüreyim seni ama, ama onu Tamam gel bakalım babası Bir daha. Aferin. Takabiliyor musun? Bir de ters çevir ters. Evet öyle. Aferin. Baksana, masal küçücük bebek şeyleri de var burada. Kaydırağı var, salıncağı var. Bakayım. Çok güzel. Üst üste koy. Bunun üstüne koy. Evet, çok güzel yaptın. Sen bu işi başardın. Evet. Ama artık artık gidiyoruz biliyor musun? Hadi. Yavaş yavaş gidelim artık. Hadi bakalım. Topluyorlarmış. Başkaları gelecekmiş. Bak şuna bin binerek git. Bay bay. Hadi bununla gidelim. Hadi bununla gidelim biz ayakkabı giymeye. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Aa Emirhan. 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 <laughs> Vay wow, of motor çok güzel. Ben ben. Sevdim. Ben Hadi ayakkabılara doğru. Vay süper motormuş bunu hiç görmemiştik. Değil mi Emirhan? Baksana eve, balığa, arabaya. Hepsi de varmış burada. Çok tatlıymış burası. Her şey var burada. Sen götür Tamam. Sen götür. Anne sen götür Ben mi? Dur arkadan ittirerek götüreyim. Evet. <gülüyor> <gülüyor> bak şimdi bak. Bir, iki, üç. <laughs> 1, 2, 3. Neredeydi? 210. Tamam. 1, 2, 3. Oyun alanının, kafe alanının boşalmanızın elde bir cevap.